Kayseri Valisi'nin ismini biliyor musun?
Şehmus Günaydın.
Kayseri'mizin kaç ilçesi var peki?
Kaçtı ya? 32 mi 33 falan o civar.
Kayseri Valisi'nin ismi nedir?
Vallahi Kayseri valisi değişti ya, bilmiyorum.
Anadolu RTV YouTube kanalımızda yayınlanan Bilen Kazanır programı ilk bölümüyle adından fazlasıyla söz ettirdi. Kayserili vatandaşlar Bilen Kazanır'da hediyeler kazandı.
Kayseri Valisi'nin ismi nedir?
Gökmen Çiçek.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı.
Memduh Büyükkılıç.
Ve son olarak soruyorum. Kayseri'nin kaç ilçesi var?
16 tane ilçesi var.
Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim.
Şimdi şöyle biletimizi de hemen verelim. Cebimizden <laughs> çıkartıyorum. Nasıl görgüsüz gibi. Şöyle biletini veriyorum. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah. Kimle gideceksin?
Herkese abone olmaya. Yani ablamla giderim.
İlk bölümüyle ekrana gelen programımız fazlasıyla beğeni ve görüntüleme aldı.
İsmi nedir?
Vallahi Kayseri valisi değişti ya, bilmiyorum. Aklıma şeyden yardımcı olabilir miyim?
Büyükşehir Belediye Başkanı.
<laughs> Olamam değil mi? <laughs>
Büyükşehir Belediye Başkanı.
Memduh Büyükkılıç.
Evet. Kayseri'nin kaç ilçesi var?
16.
Muhabirimizle karşılaştıktan sonra programımıza katılmak içinse sadece bir şartımız var.
Öncelikle kanalımıza abone olmasını isteyeceğiz vatandaşlarımızın. Hemen ardından 3 sorumuz var. En az ikisini bilene de bir sinema bileti hediye. Peki bizlerden kimler sinema bileti kazanacak?
İki değil bir tane mi bildiniz? Üzülmeyin. Bir tane de opsiyonlu sorumuz var.
Kayseri'nin kaç ilçesi var?
Kayseri'nin yani onu da bilmiyorum.
Tahmin edelim.
30 falan mı?
Bir tane daha son soru var. Eğer bunu bilirsen sinema bileti senin. Bak çok basit. 3917 metrelik yüksekliğiyle Kayseri'nin kış turizminde önemli dağının ismi ne?
Erciyes Dağı.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bilen Kazanır da bizler kazandırmaya devam ederken sizler de kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Herkesi abone olmaya davet ediyorum.
Her yerde karşılaşabiliriz. Hazır olun.
Melih Gökçek.
Bilmiyorum. <laughs>
Dur sayayım.